Bak hele. Sen ne yapıyorsun lan?
Ha, normal söyle ya.
Sen hayırdır lan?
Normal söyle ya.
Normal yok yani artık.
Normal söyle.
Normallikten çıktı ha.
Normal söyle ya.
Normal yok yani artık.
Tamam tamam, sus. Go.
Yallah kiss.
Normal söyle ya.
Tamam, you kiss.
Normal söyle.
You
No, no agresif, no agresif. Normal söyle.
Rica etsem kiss.
No, normal söyle, no agresif.
Ben İngilizce rica etmeyi bilmiyorum ki kardeşim. İngilizce ben nasıl rica edeceğim arkadaşlar?
You know normal. Go normal söyle.
Tamam Adelina, you çok güzel. You bebek. You kiss.
Sen bebeksin.
Please, please kiss. Hadi. Oğlum küçük küçük eniklere döndün, hadi lan. Oh.
Normal.
Tamam, yes win. Yes no win. Söz. Yes PK. PK PK hadi.
Şeytansın. Blok.
Yeniden PK yeniden. Yes.